Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Fatiha tefsirinin inceliklerini okumaya devam. İki şey Kur'an üzerine duracağız. Kur'an incelikleri, belagati, bir de ayetleri asra indirgemeyi. İkisi üzerine durmanız lazım. Değerli kardeşlerim, Fatiha'da ihdina dedi. Hasır kasır demedi. İyyana ihdi, İyyâke na'budu gibi demedi. Sırf bizi hidayet etse dese, hasr kasır iyyana ihdi, insanlara zulüm olur, öyle değil. Deme iyyana ihdi, ihdinanın yerine geçmez. Niçin geçmez? İyyana o zaman hasru kasrı ifade eder. Allah'ın rahmeti şamilesini başkalardan esirgemek insanlara zulümdür. Ama ibadet ile istiane sırf bize yardım et demek, bu kibare hasru kasırla gelmesi çok doğrudur. Sırf senden yardım isterim. Bak sırf senden, sırf sana ibadet ederim. Rabbimin cümleleri ne kadar güzeldir. Onun için ihdina mı iyidir, ihdina, iyyana, ihdi mi? Yerine geçmez ki. Başka kavram onun yerine geçmez. Şimdi ihdina sıratal mustakim. İhdina burada mef'uluna harf olmadan ila kullanmadı. İhdina ila sıratel mustakim, ihdina li sıratel mustakim demedi. Ne dedi güzel kardeşim? İhdina sırata ifade etmiştir. Niçin böyledir? İhdina fiil burada nefsiyle taaddi edilir. Buradaki niçin mesela lam yok, ila yok? Hiç düşündünüz mü? İhdina sırata dedi, ihdina ila sırat olsaydı, ihdina li sırat olsaydı veya elif lam, lam olmasaydı ne mana olurdu? Burada bir hidayeti istiyor. Çok ince bir söz ha. İki mana veriyor. Bak lam gelmedi anda. Allah'ım yolda olmayanları sırata getir.
İla deseydi ila sırat bu mana ifade etmezdi. Allah'ım yolu üzerinde olanları sonuna kadar hidayetten ayırtma. İki mana da burada yerleşmiştir. Bakın değerli kardeşim, ihdina li sırat olsaydı yolda olmayanı yola getir. Ama sona kadar yardım et çıkmaz. İhdina ila sırat olsaydı sonu sıratın yoluna, sırat-ı müstakime kadar getir. Yani nihayeti buluştur. Ne ila var ne lam var. İki mana beraber. Size dedim Fatiha kavramı çok geniştir. Allah niçin ila ile lamı demedi, taaddi etmedi? Çok manaları bir cümleyle ifade etmektir. Yani ne demek? Allah'ım yolda olmayanı doğru yola getir. Doğru yolda olanları da ta sonuna kadar hidayet üzerine yaşasın, vefat edene kadar. Ne kadar Kur'an derin olduğunu hissettiniz mi? Fatiha'nın o derin talifleri. Rabbim bizi Kur'an'ın inceliklerini bilenlerden eylesin. Evet değerli kardeşim. Şimdi burada ihdina es-sırat dedi. Niçin eliflamlıdır? Maalimu fit tarik Seyyid Kutup yazdı ya, bir otoban yolu düşünün. Araba girmiş, yolu belli, kenarı belli, çizgisi belli. İslam yolu da böyle ha. Onun için bu din nasıl Rabbani, metodu da Rabbanidir. Maalum fit tarih yok mu? Herkes istediği gibi yolda oynamaz. Ben istediği anda demokrasiye girerim. İstediği anda örgüt olurum. İstediği anda gece silahlı, gündüz külahlı. Böyle yok. Es-sırat. Bir de müfrettir. Niçin? Bu din nasıl Rabbani, metoda Rabbani. Başka bir yol arayamazsın. Allah'ın peygamber hayatıyla belirlediği yol. Buna nebevi metot derler ha. Şimdi de es-sırat dedi, es-sebil niye demedi? Es-sırat var, es-sebil var, et-tarik var. Niçin sıratı kullandı? Bazı da tarik, bazı da sebil kullanıyor. Şimdi sen satı bir insan, Allah bizi satilerden eylemesin. Adam dedi sırat da, tarik da, sebil de hepsi aynıdır. Boş ver böyle şeyleri. Kur'an'da e, teradüf vardır, aynı mana. Yalandır, yanlıştır. Seni de kendini de kandırmaktır.
Allah niçin burada sıratı kullandı da tarik demedi? Niçin sebil demedi? Sırat, sarata geniş yol. Arapçası geniş, muabbet. Sure-i Fatiha'ya da uygun değil midir? Sure-i Fatiha tüm Kur'an'ı ihtiva eder. Allahu Ekber. Bak şu ana kadar verdiğimiz mana hep geniş manalar, öyle değil. Şu geniş manayı ifade eden sırat da geniş yol demek ha, otoban bila teşbih. Engebeli yollara tarik diyorlar. Yol küçük de olsa biraz rahat olsa sebil diyorlar. Sebil derler ya, Türkçeleştirilmiş de. Su verirler, hayır verirler. Üd'u ila sebili rabbik, o rahat yola çağırsana diyor. Sebil ha, selsebil. Sırat, tarik kavramı öyle değil. Tarikte tadyiki bisalikin engebeli zorluk yolu var. Bak mitraka da ondan gelir ha. Çekiç. Tak tak tak. Ve semai ve tariki. Necmi Tarık var. Onu da araştırmışlar. Böyle bir sesi gelir ha. Tık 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 böyle necimden böyle acayip ses gelir. Tarik, Tarık, gece görenler, gece gezenler, film çevirenler. Tarık diyorlar. Niçin burada sırat diyor da tarik demiyor? Sırat Fatiha'nın ruhuna münasiptir. Değerli kardeşim, sebil. Rahat bir yol ama sırat kadar geniş değil. Onun için sırat mı, tarik mi, sebil mi? Hangisi Fatiha'nın ruhuna, cevvine ve atmosfere uygun? Demek tarik birisi okursa Kur'an'a hakarettir. Fatiha'ya hakarettir. Belagatinin inceliğine hakarettir. Bir kavram üzerine iyi düşünürseniz işte böyle dakik olabilirsiniz. Ama sırat neden müfret geldi? Neden eliflamla geldi değerli kardeşim? Çünkü Allah'a giden yol nebevi metot bir tanedir. Bazı sofiler diyor Allah'a giden yollar çok. Bu nebevi metodu kastetmiyor ha. Yani birisi zikirle Allah'a gider, birisi fıkıh ders verir, birisi tebliğ eder, o manayı söylemişler. Yoksa nebevi metot üç dört tane denilmez ki. Şimdi alem-i İslam'da, dünyada da İslam'a hizmet ya demokrasiyle düşünürler, ya örgütle düşünürler, ya nebevi metot. Hangisi doğru? Nebevi metot doğru, o da bir tek yoldur. Onun için sırat müfret gelmiş.
Onun için Şehidül İslam Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh, bu din nasıl Rabbanidir, metodu da Rabbanidir. Es-sirat niçin müstakim dedi? Es-siratal ihdina, elif lam yok. Hepsini tane tane düşüneceksin. El-müstakim dediği anda bu yol en kısadır. Demokrasiyle giderseniz senelerce yok olursunuz, yolda ölürsünüz. Örgütle giderseniz örerler, güderler, bin pişman olurlar. Gece silahlı, gündüz külahlı. Alem İslam'ı gördün şu anda. Örgüt ile parti tamamen zarar ettiler. Kökleri göründü, yalanları, yalancının mumu sönmüştür. Ben demokrasiyle İslam'a hizmet ederim. Yalan. Bak görüyorsun. Kar kime? Adam dedi yol benim, yolcu benim, kar benim değildir. Örgütte de aynı değil midir? Onun için el-müstakim dedi ki o tekileri akimdir dedi. Örgüt metodu şu anda İslami ve gayri İslami hepsi müstakim değil, akimdir. Ama sırat-ı nebevi ise, sıratullah ise müstakimdir. Müslüman doğrudur, doğru yaşar, müstakim bir Müslüman, müstakim bir yoldadır. Ama ben ne dedim, bir aklıma bir şu geldi. Sırat-ı müstakim nebevi metottan yürürseniz, köprü üzerindeki sıratı çok güzel geçersiniz. İki tane sırat var, öyle değil. Bir burada sırat, bir de ahiretteki sırat. Aksarut tarik, akrab ilel matlub. İşte bu Kur'an incelikleri bilirsen Allah neden el müstakim dedi. Başka bir metoda girerseniz müstakim değil. Adam ben demokratlardan daha fazla demokratım deme. Ulan sana Müslümandın. Adamın bir ayağı camide, bir ayağı puthanede. Ramazan dedi bir ton dayak yedi, öyle değil öldürüldü. İnşallah anlaşıldı. Ama ehdine sıratal müstakim tane tane anlattınız da Fatiha küçüktür, Kur'an'ın özü. Neden bir daha bedel getirip bir daha tefsir eyledin? Sıratallezine en'amte aleyhim bedeli tefsiri getirdin. Bu küçük Fatiha'da tefsire ihtiyacı var mı? Niye de iki, ikinci kere tekrarladın? Şimdi sıratal müstakim dediği anda Demirel dahi benim partim doğru yol demedi mi?
Herkesin yolu benim, sırat-ı müstakim yol benimdir. Hatta Saadettin Yüksel Hocam da Muş'ta konuşurken milletvekili Demirel'in adayısıyken milletvekili gelin ey Muşlular size doğru yol getirdim Demirel'le beraber ihdine sırat-ı müstakim delildir. Hakkı bilmediği anda böyle söylemiş. Herkes benim yolum doğru, benim ayranım ekşi diyenleri gördün mü? Onun için tefsir geldi sıratallezîne en'amte aleyhim. Demokratların yolu değil, vurucu kırıcıların yolu değil. O nebevi metot da tarihi Hazreti Adem'den tut kıyamete kadar. Gördünüz mü? Bir dal, bir sağcı, bir solcu, bir ürgütçü, benim de sıratım müstakim nebevi metodum doğru dememesi için sıratallezîne en'amte aleyhim gelmiştir. Görüyorsunuz. Tağutlar, demokratlar, kuyrukları, destekleyicileri, gizli film çevirenler, gece silahlı gündüz külahlılar, hepsi ne diyorlar güzel kardeşim? Bizim yol sırat-ı müstakimdir. İsterse konu seninki diyor teröristliktir diyor. Ama Allah niçin burada tefsir eylediği sıratı bir daha tekrarlayıp da sıratellezîne en'amte aleyhim ayet diyor minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şuhedâi ve salihin. Kur'an Kur'an açar. Bu doğru yoldan ayrılma. Benim öncülerim var. Onların nebevi metodu beni bağlar. Bu din nasıl Rabbani metodu da Rabbanidir. Evet değerli kardeşim. En'amte aleyhim dedi. Ve sıratellezîne en'amte aleyhim dedi. Ten'amu aleyhim fiili mudari kullanmadı. En'amte fiili madidir. Ya niçin en'amte diyor da ten'amu demiyor? Öncekilerin yoluna bağlıyım, ben yeni bir metot çıkartmadım demektir. En'amte fiili madi kullandı. Ne diyor değerli kardeşim? Önceki nebevi metodumuz var. Biz yeni bir din, yeni bir metot çıkartmadık. Sizinki yenidir. Sizin din anlayışınız yenidir. En'amte, benimki zaten evvela vardı. Mesela minen nebiyyine ve sıddikine ve şuhedai ve salihin ayet diyor ya. Açıyor. Ama ten'amu aleyhim olsaydı ne olurdu?
Şimdi veya gelecek madiden alakayı keserdi. O kadar nimet genel olmazdı. Evet değerli kardeşim. Onun için sıratallezine en'amte aleyhim sıratallezine ten'amu aleyhimden üstündür. Başka bir kavram kullanamazsın. Bakın değerli kardeşim, bir daha söylerim. Rabbimizin ifade ettiği ince bir söz, benle söz başka bir kavram yerine bedel getiremeyiz. Müsteşrikler haddini bilmeli. Tavkul beşerden daha üstün olan bir kanundur, bir Kur'an'dır. Mucize ararsan Kur'an'ın mucizesi bu, öyle değil. Yani kumaşı içinde, madeni içinde, mucizesi nefsinden. Allemenallahu ve iyyakum. Ama hocam el mün'ame aleyhim diye sıratellezine el, el mün'ame aleyhim es-sırat ellezine el mün'ame aleyhim ismeful de diyebilirdi. Yok. El mün'ame aleyh deseydi Allah'ın hakkına girerdi. En'amte, senin nimetlerin çok. Allah Allah'ı met etmek, Allah'a şükür etmek. Sen mün'imsin Rabbim, sana kulluk yapılır. Onun için en mun'ime aleyhim en'amtenin yerine geçmez. Değerli kardeşlerim, hangi kavramı düşünsek ki düşündük, beceremedik. Haddini bilmeyen cahil cühela, Fatiha'yı değiştirelim diyen, geçenlerde Mağrip'ten haddini bilmez Museylemetül Kezzab'ın torunlarından yeni bir Kur'an çıkartırım diye söyledi. Çıkart da seni göreyim. Museylemetül Kezzab dedenle istihza edildiği gibi seninle de istihza edilir. Zira Kur'an kavramları, Kur'an'ın döşeme incelikleri nasıl bileceksin? Mesela birisi sarraftır, mihenklerinden anlar. Birisi tabiptir, laboratuvardan anlar. Birisi mühendistir, İlmin inceliklerinden, matematikten anlar. Kur'an'ın da inceliklerini bilmek için makasıd-ı şeriayı böyle öğrenecek.
İşte belagat dili bu. İnşallah böyle bir tefsir yazmayı Rabbim ömrümüze ömür katarak bu değerli tefsiri bitirmeyi bize nasip eylesin. Bu şerefi bize bizi nail eylesin. Alemi İslam'a ve dünya globalına Kur'an'ın inceliklerini aktarmayı Rabbim bize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.